Üstünde gelsin.
Ben köşte koyacağım.
Onu yap.
Ya Adana'daki etleri tutar mı Orhan?
Yok hocam yok, hayatta ya.
Patlıcan közleyelim.
İyi olur da Farmers'a gitmek lazım. Orada güzel patlıcanlar oluyor. Ben bazen fırında közlüyorum biber patlıcan.
Oluyor mu?
Oluyor.
Ustabaşı Ali abinin yanına gidelim.
Ama şey ince olacak patlıcanlar, böyle Kroger vari.
Ali Baba'nın yeri Ocakbaşı hocam burası.
Ben ocakta yapıyorum.
Çin patlıcanı.
Çok Ocaklarda çok pis oluyor ocak, sonradan temizlemesi zor oluyor diye ben fırında yapıyorum.
Ben alüminyum folyolu olduğu için direkt orada oluyor.
Ocağın üstüne alüminyum folyo koy.
Hatta şey yapsam olur ya.
Hı, öyle de yapılır.
İkiye böl yani şöyle hepsini çok doğramana gerek yok.
Çin patlıcanı.
İkiye bölürsem çok kalın olur hocam.
Yani
Şey, etlerin arasında bile kalın olur.
Biliyorum onlardan Farmers'ta değil mi? Onlardan alıyorum benim.
Bir kere doğrandan sonra zor olur.
Farmers'ta en çok çeşitli olan şey patlıcan.
İkisi, ikisi şimdi elini aldım.
bu çok iyi değilmiş galiba.
Öyle.
Ha?
Bu çok iyi değil galiba.
on tane var ya. Küçüğü, büyüğü, yeşili, beyazı.
Pek iyi değil yani.
Emre Hıyar sen bir iş yapmıyorsun.
Yapacak iş kalmadı ya.
Aydın geliyor.
Supervisor.
O danışmanlık hizmeti veriyorum.
Gençlere direktif veriyorum. Danışmanlık.
Pek işe yaramıyor.
Tabii olmayı ben, ben böyle çok pek ayırmıyorum. Böyle birkaç tane şekilde oluyor. O yüzden şey yapamıyorum.
O içine soğan koymuşsun, o niye?
Nedir şimdi Ozan?
Bu etler daha küçük.
O yenecek mi?
Üzerine kekikler falan ince ince bunları
Neymiş bunlar?
Kabuğunu soyayım.
yiyip işte.
Bunlar daha değişik et. Bak bizim aldığımız cibaylar büyük biraz. Şöyle bakıyoruz tepeden.
Makineyi yakma, dikkat et.
Hiç.
Ha?
Makineyi diyorum yakacaksın.
Soğanları çevirsene.
Bir şey olmaz ya.